Unit five. What do you mean?
Ne demek istiyorsunuz?
I'm afraid I can't connect to the internet.
Korkarım internete bağlanamıyorum.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
I mean there is no internet connection.
Demek istiyorum ki internet bağlantısı yok.
Birinin söylediği bir şeyle ne demek istediğini anlamazsak,
What do you mean?
yani ne demek istiyorsun kalıbını kullanabiliriz.
May I take tickets for two?
İki kişilik bilet alabilir miyim?
Excuse me. What do you mean?
Affedersiniz, ne demek istiyorsunuz?
Ne demek istediğimizi söylemek için ise
I mean.
yani, demek istiyorum ki, yani kalıbını kullanırız.
I mean.
Kalıbından sonra cümle gelir.
May I take tickets for two?
İki kişilik bilet alabilir miyim?
Excuse me. What do you mean?
Affedersiniz, ne demek istiyorsunuz?
I mean I want to buy two tickets.
Demek istiyorum ki iki bilet almak istiyorum.
I'm afraid I can't connect to the internet.
Korkarım internete bağlanamıyorum.
Do you mean there's no internet connection?
İnternet bağlantısı yok mu demek istiyorsun?
Yes, I do.
Evet, öyle.
Söylenen sözü doğru anlayıp anlamadığımızı öğrenmek için ise yani mı demek istiyorsunuz kalıbını kullanabiliriz.
Do you mean? Do you mean?
Kalıbından sonra olumlu veya olumsuz bir cümle gelir ve cümlenin sonuna da soru işareti gelir.
Do you mean he is ill?
O hasta mı demek istiyorsun?
Do you mean your laptop is broken down?
Dizüstü bilgisayarın bozuk mu demek istiyorsun?
Do you mean you can't reach any websites?
Hiçbir web sitesine erişemediğinizi mi söylemek istiyorsunuz?
Do you mean she didn't send me the email?
O bana e-postayı göndermedi mi demek istiyorsun?
The autopilot is offline.
Otomatik pilot devre dışı.
Do you mean it doesn't work?
O çalışmıyor mu demek istiyorsun?
Yes, I do. We're falling down.
Evet öyle. Düşüyoruz.
w w w dot fanienglish dot com.
Repeat after the sound, please.
I'm fond of Chinese food.
Ben Çin yemeğine tutkunum.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
I mean I really like Chinese food.
Demek istiyorum ki ben gerçekten Çin yemeğinden hoşlanıyorum.
I can't open an account with the website.
Web sitesinde hesap açamıyorum.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
I mean I cannot sign up the website.
Yani web sitesine kayıt olamıyorum.
Nobody helps me with the internet project.
İnternet projesinde hiç kimse bana yardım etmiyor.
Do you mean you need help?
Yardıma ihtiyacın mı var demek istiyorsun?
Yes, I do. I need an assistant.
Evet, öyle. Benim bir yardımcıya ihtiyacım var.
I'm sorry, but your internet bill is non-refundable.
Üzgünüm ama sizin internet faturanız geri ödenebilir değil.
Do you mean you will pay my money back?
Bana paramı geri ödeyeceğinizi mi söylemek istiyorsunuz?
No, I don't mean it. We can't give it back.
Hayır, onu demek istemiyorum. Biz onu geri veremeyiz.